Penye ve pike kumaşları, yani lakos kumaşları dediğimiz kumaşları kullanabilirler. Yani az terletirler.
Yaz geldi, havalar 30 dereceyi aştı, kazaklar gitti, yerine tişörtler yerini aldı peki, tişört alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Tişörtler şu şekilde terletir. Laylon oranı yüksek olursa terletir. Pamuk oranı yüksek olanlar fazla terletmez. Dokusuna bakmak gerekiyor. Kesinlikle dokusunu eline attığın zaman her şey ortaya çıkar.
Naylon suyusu almıyoruz diyoruz.
Tabii ki. Kilolu arkadaşlar oversize. Normal kesim olanlar da regula kalıp kullanırsa daha rahat ederler. Biraz dar geliyordur ve laylon oranı yüksek, dediğim gibi, biraz önceki söylediğim gibi laylon oranı yüksek olduğu için terletme çok olur. Tabii ki Allah'ın nuruna hiçbir şeye dayanmaz. Onun için güneşin ışıklarından biraz geri durmak gerekiyor. Koyu renkler çabuk deforme olur. Açık renkler uzun ömürlü olur. Siyah ve lacivert tonları genelde morlaşır renk olarak.
Renk atması yapıyoruz.
Renk atmasında, yani güneşin üstüne atmasıyla beraber morlaşır.
Yani sıcak çekmiyor.
Sıcak çekmez ama çabuk bozulur, deforme olur. Açık renkler daha tercih olması lazım. Gridir, beyazdır. Tabii ki yüksek derecede yıkanırsa, atıyorum bir 30 derecelik kumaşı 60 derecede yıkarsa ve bunu bir güzel de kurutma makinesinde kurutursa çok aşırı derecede çekme yapar.
Peki efendim, tişörtlerimizi kaç derece ütülemeliyiz?
30 derecede kesinlikle yıkama yapmamız lazım. Bütün ürünleri de ütülemesi gerekiyor. Hani 30 derecedeki de belli bir miktarda çekme yapar ama ütüyle tekrar eski haline gelir. Şimdi bu satıcının kendi Allah'la arasında diyalogtur. Eğer Allah'tan korkmuyorsa her şeyi en iyi şekilde, en iyisiymiş gibi satabilir. Ama dediğim gibi dokuya bakarak kendisi karar vermesi gerekiyor.
Ortalama ne kadar olacak?
250 ile 1000 lira civarı arasında değişir büyük ihtimalle. Yani doların oynamasıyla biz ürünleri dolar bazında alıyoruz ve Türk parasına çeviriyoruz. Ondan dolayı değişebilir fiyatlar. Dokusuna baksınlar. 30 derecede ve kurutma makinesine atmamalarını rica ediyorum ve renklileri renkli deterjanlarına yıkasınlar. Toz deterjanına değil, toz deterjan ürünlere iz bırakıyor. Bunlara dikkat etsinler.